Bu metinden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A. Moda endüstrisinin gelişmesinde ve dünya genelinde pazar bulmasında moda haftalarının önemli ölçüde katkıları vardır. B. Dünya modasına kaynaklık etmek ve yön vermekte Avrupa her zaman önemli bir etki ve güce sahip olmuştur. C. Moda haftalarının farklı şehirlerde düzenlenmesinin ardında her şehirde farklı bir moda eğiliminin sergilenmesi düşüncesi vardır. D. Avrupa İkinci Dünya Savaşı'nın etkisindeyken moda gündeminin dünyanın farklı bölgelerine taşınması için olanaklar yaratılmıştır. Şimdi hangisine ulaşılamaz buna bakacağız. Tarihteki ilk moda haftasının bin dokuz yüz kırk üç yılında New York'ta yapıldığını biliyor muydunuz? Fransa'nın moda üzerindeki hakimiyetine son vermek ve bu etkiyi azaltmak için yapılan New York Moda Haftası İkinci Dünya Savaşı dönemine rastlıyor. O zaman diyebilirim ki D şıkkındaki Avrupa İkinci Dünya Savaşı'nın etkisindeyken moda gündeminin dünyanın farklı bölgelerine taşınması için olanaklar yaratılmıştır ifadesi çıkarılabilir. Londra Moda Haftası ise yirmi beşinci yılını kutluyor. Bir moda endüstrisi etkinliği olarak dünya gündeminde kendine sağlam bir yer edinen moda haftaları adından anlaşıldığı üzere yaklaşık bir hafta sürüyor. Ee, moda evleri, tasarımcılar ve markaların ev sahipliğinde gerçekleşen defilelerin asıl amacı satın almayı gerçekleştirecek olan firma veya kişilere bir sonraki sezonun koleksiyonları ve moda eğilimlerini sergilemek. Şimdi o zaman A'ya da ulaşabilirim. Moda, moda endüstrisinin gelişmesinde ve dünya genelinde pazar bulmasında moda haftalarının önemli ölçüde katkıları vardır. Evet, haber veriyor adeta. Devam ettim. Dünyanın en önemli moda haftaları sırasıyla New York, Londra, Milano ve Paris'te gerçekleşiyor. Ocak ve Mart ayları arasında sonbahar-kış koleksiyonlarının sergilendiği moda haftaları, Eylül ve Kasım ayları arasında ise ilkbahar-yaz koleksiyonlarına ev sahipliği yapıyor. Şimdi metnin bütününden B şıkkındaki dünya modasına kaynaklık etmek ve yön vermekte Avrupa her zaman önemli bir etki ve güce sahip olmuştur ifadesine de ulaşabilirim. Neden? Çünkü genellikle Avrupa ağırlıklı bir metin. Yani Avrupa'daki moda haftalarını e, söylüyor. Sadece İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu Amerika'da, New York'ta yapılan moda haftasıyla e, Avrupa eksenli moda anlayışı değiştirilmeye çalışılmıştır e, deniyor. B'ye de ulaşabildi. C'ye baktım. Moda haftalarının farklı şehirlerde düzenlenmesinin ardında her şehrin farklı bir moda eğiliminin e, sergilenmesi düşüncesi vardır. Buna herhangi bir yerde değinmedi. Farklı şehirlerde moda haftalarının yapılmasını bu şekilde gerekçelendirmedi. Dolayısıyla cevabım C olmalıdır sevgili arkadaşlar.
Bu metinde sözü edilen Kitaplık dergisiyle ilgili dört yargı verdi. Bilgilerinden hangilerine ulaşılamaz? bir. Edebiyatın pek çok türüne yer veren süreli bir yayın olan olarak seçkin okur kimliği oluşumuna öncelikleri arasında yer verdiği. iki. Seçici, özenli ve tutarlı bir kimlikle yayın hayatına başarılarla devam ettiği. üç. Geniş okur kitlelerine ulaştığı. dört. Düzenlediği şiir yarışmalarıyla Türk şiirine önemli katkılar sunduğu. Okuyalım. Kitaplık Yapı Kredi Yayınları'nın kitap tanıtım dergisi olarak Eylül bin dokuz yüz doksan üçte çıktığı bir süre ücretsiz dağıtıldı. bin dokuz yüz doksan yediye dek kitap tanıtma, eleştiri, deneme, inceleme gibi yazılarıyla kitap evlerinde olup bitenleri yakından izledi. bin dokuz yüz doksan sekizden sonra mevsimlik yani üç aylık, iki binden sonra da iki aylık hacimli bir edebiyat dergisiydi. iki bin üçte içeriği ve tasarımı yenilenerek aylık edebiyat dergisi oldu. Güzel. iki bin beşe dek ekler verdi. Yurt genelinde gazete bayilerinde satıldı. bin dokuz yüz seksenlerden sonra on binden çok satan tek edebiyat dergisi unvanını aldı. on yıl süren Y K Y şiir yıllığı armağanlarıyla şiir ortamını etkiledi. Eylül iki bin on ikide tekrar iki aylık edebiyat dergisi oldu. Son on yılda içeriği ve biçimiyle iyi edebiyat okurunu gözeten tutarlı çizgisiyle etkisini ve gücünü iyice duyurdu. O zaman ne diyebilirim? Ee, özenli ve tutarlı bir kimlikle başarılarına devam ettiğini söyleyebilirim. Seçkin okur kimliği oluşumuna öncelikleri arasında yer verdiğini söyleyebilirim. bir ve ikiyi eledim. E, on binlerce satmış, en fazla satan edebiyat dergisi olmuş. O zaman üç numaralı ifadede geniş okur kitlelerine ulaştığını da söyleyebilirim. Metnin devamına bakayım. Dosya ve Babil Kulesi gibi kalıcı bölümlerinde şiir, öykü, deneme, eleştiri, inceleme, anı, günlük, gezi yazısı, mektup, söyleşi türlerine dengeli ve geniş bir biçimde yer vermesiyle öne çıktı. Gelenekçi, yenilikçi, yerli yabancı, doğulu batılı, yaşlı genç ayrımı yapmadan derinlikli, kuşatıcı, özgürlükçü ve etkili olma çabalarıyla günümüz edebiyat dergiciliğine yön verdi. Kitaplık kitapseverlerin dergisi olmayı günümüzde de sürdürmekte dedi. Şimdi arkadaşlar burada dördüncü yargıya bakıyorum hemen. Düzenlediği şiir yarışmalarıyla Türk şiirine önemli katkılar sundu. Şiir yarışması düzenlediğini söylemedi. Sadece şiir yayınlıyormuş, onu söyledi. O zaman dördüncü yargıya ulaşamam. Cevabım bu soru için Denizli.
Martının kullanımına dair kurallar dedi. Bu bilgilerden yola çıkarak martının yanlış kullanımını göstermek için bir katalog hazırlayacak olan kişi bu katalogda aşağıdakilerden hangisine yer vermez diyor. Bakalım arkadaşlar. Caddelerde, sokaklarda, sahillerde kilitli olarak bekleyen martıya ait skuterları akıllı telefonunuzun uygulama mağazasından indirebileceğiniz Martı Mobil uygulamasını kullanarak kiralayabiliyorsunuz. Kiralama işlemi yapabilmek için öncelikle uygulamaya bir kredi kartı tanımlamanız ya da hesap bakiyenize yükleme yapmanız gerekiyor. Sonrasında ise harita üzerinde müsait olan bir aracın yanına giderek telefonun ekranındaki yönergeleri takip etmelisiniz. Şimdi kurallar şunlarmış kullanımına yönelik arkadaşlar. Yeni yönetmelikle yollarda kullanılabilecek elektrikli skuterların en fazla saatte yirmi beş kilometre hızla gidilebileceği kararlaştırıldı. Kullanım için alt yaş sınırı olarak da on beş belirlendi. Şimdi resimlere baktığımda arkadaşlar B şıkkında görülen çocuk belli ki on beş yaşından daha küçük. O zaman on beş yaşından küçük olduğu için kurallara uygun değildir diyeceğim. Ve yanlış kullanımını göstermek için oluşturulacak bir katalogda B şıkkına yer verilebilir. B'yi eledim. Araçlar e, yaya yollarında kullanılamayacak. O zaman şöyle bir baktığımda sanki C şıkkında kaldırımda kullanılıyor zaten. Bunu da elemem lazım. Bu da yanlış kullanım. Diğerine baktım. Scooterlar bisiklet yolu veya şeridinin olduğu yerlerde sürülecek ve taşıt yolundan sürülemeyecek. Bakın taşıt yolundan sürülen hangisi? D. Yanlış kullanımına örnektir. A'ya baktığımda bisiklet yolunda kullanılmış. Şimdilik doğru gidiyor A şıkkı. Bu araçlar azami hız sınırı elli kilometre ve üzeri olan karayollarında da kullanılamayacak. Scooter sürücülerinin araçlarını bir şeritte yan yana sürerek şerit ihlali etmesi de başka araçlara tutunup kullanmak, kullanarak sürmek de yasaklandı. Güzel. Sürücülerin manevra için işaret verme anları dışında aracı sürekli olarak iki eliyle kontrol etmesi de zorunlu kılındı. Tamam. Martıların park edilirken özel mülkiyetin ihlal edilmesi, kamu nizamının bozulması, yayaların veya engellilerin hareketlerini engelleyecek şekilde park edilmesi de yasaklandı. Şirketlerin bu şekilde park edilen araçları iki saat içinde kaldırmaları e, gerekmektedir. Buna dair e, bir kullanım da yok A'da. O zaman A şıkkında bu kataloğa, e, A şıkkına bu katalogda yer verilemez. Dolayısıyla sorumuzun cevabı Adana olmalı sevgili gençler.
Buna göre aşağıdaki görsellerden hangisi muson ormanlarına ait olamaz? Bakalım arkadaşlar. Muson ormanlarının bitki örtüsü kışın yaprağını döken geniş yapraklı ağaç türlerinden oluşur. Geniş yapraklı olacakmış. Bakalım. Muson ormanlarının içinde seyrelen ağaçlar olduğu zaman onların yerine çayırlar ve çalılıklar oluşur. Bakın e, mesela C'de bu şekilde çayırlar ve çalılıklar var. Burada da A'da da bu şekilde. Yine bakıyorum D şıkkında da bu şekilde. Devam ediyorum. Ormanın içinde yaprakları dökülen ve dökmeyen ağaçlar bir arada bulunmaktadır. Muson ormanlarının içerisinde fil, aslan, kaplan gibi yabancı hayvanlar bir arada yaşamaktadır. Muson ormanlarının ağaçları yağmur, yağmur ormanlarına göre daha kısa olup e, kısa boylu olup seyrek olduklarından dolayı ışığın alt kısımlara ulaşması kolaydır ve bu zemindeki küçük bitkilerin beslenmesini sağlar. Bu ormanlarda ağaçlar iri gövdeli, yayvan yapraklı ve kalın kabuklu olurken boyları da kısadır. Şuraya baktığımda, B şıkkına baktığımda upuzun ağaçlar görüyorum. O zaman bunlar da yağmur ormanlarına ait ağaçlardır B şıkkındaki. Diğerleri daha kısa boylu ağaçlar. O zaman e, muson ormanlarına ait olamayacak olan görsel B şıkkındakidir diyebilirim. Bu metinden bisikletle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? A. Özellikle şehir içinde sağladığı park ve trafik kolaylığı açısından tercih edilen bir ulaşım aracıdır. B. İnsan gücüne dayalı olduğu, bakım ve onarım maliyeti gerektirmediği için oldukça ekonomik bir e, ulaşım aracıdır. C. Tüm dünyada yaygın bir biçimde kullanılmaktadır. D. Bir spor biçimi olmasından dolayı beden sağlığına ve spor kültürüne önemli katkıları olmuştur. Bakalım. Bugün yeryüzünde yüz milyondan fazla bisiklet var. Caddelerin her gün yeni yeni otomobillerle dolup taşmasına, son modellerin bütün rahatlık ve gösterişine rağmen halkın en çok tuttuğu taşıt hala bisiklet. Bisiklet nispeten basit bir makinedir. Uzun ve pahalı bir bakım gerektirmez. O zaman e, insan gücüne dayalı olduğu, bakım ve onarım maliyeti gerektirmediği için oldukça ekonomik bir araçtır dedim. Ulaşım aracıdır. B'ye ulaşılır. Üstelik çok az yer tutar. Bir duvar kenarına ya da bir apartman holüne rahatça bırakılabilir. Trafiğin sıkışık olduğu bir caddede sıralanmış otomobilleri düşünün. Bisikletli biri bütün bu taşıtların arasından kolayca sıyrılarak kendine yol bulup ilerleyebilir ve hiçbir taşıtın giremediği yerlere kolayca girip çıkabilir. Bisikletinizle saatte on beş yirmi kilometrelik bir hız sağlamak isterseniz yürürken harcadığınız enerji kadar bir enerji sarf etmeniz yeterli. Şimdi A şıkkındaki şehir içinde sağladığı park ve trafik kolaylığı açısından tercih edilir şeyine, e, ifadesine ulaşılabilir. Şu kısımdan.
Tüm dünyada yaygın olarak kullanıldığına metnin arkadaşlar bütününden ulaşılabilir. Ama bir spor biçimi olmasından dolayı beden sağlığına ve spor kültürüne önemli katkılar olmuştur diye herhangi bir şeyden bahsetmedi. Dolayısıyla bu soru için cevabımız Denizli şıkkıdır diyebilirim. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin yanıtı yoktur? A. Caddenin İstanbul e, turizm gelirindeki önemi ve payı nedir? B. Galip Dede Caddesi adını nereden almıştır? C. Caddedeki konut ve dükkan kiralarının artmasının nedeni nedir? D. Sanatseverler için gözde bir uğrak noktası olmasında nelerin etkisi vardır? Bakalım arkadaşlar, okuyalım. Hangisinin cevabı yoktur, bunu araştırıyoruz. Galip Dede Caddesi çok özel bir e, bölgesi İstanbul'umuzun. Caddeyi böylesine özel kılan şey her iki tarafının da ağırlıklı olarak müzik enstrümanları satan mağazalarla dolu olması kuşkusuz. En pahalı piyanoları, profesyonel müzik sistemlerini bulabileceğiniz sektörün devleri de burada. El yapımı nadir müzik aletleri ve otantik enstrümanlar satan yerel mağazalarda. Bu yönüyle dünyada da öylesine eşsiz bir yer ki yürürken yanı başınızda turist sandığınız kişi kendine yeni bir zil arayan Grammy ödüllü bir caz perküsyoncusu olabilir mesela. Yine bu caddeyle özdeşleşmiş iki koleksiyon mağazası var. Bu işlere meraklı olanlar için her biri hazine değerinde. Son yıllarda cadde üzerine açılan butik oteller, kafe ve restoranlar bu yapıyı daha canlı, daha renkli ve turistik bir hale getirdi elbette. Ancak bu zaman içinde artan kiraları karşılayamayan kimi müzik mağazaları yan sokaklara taşındı. Caddeye adını veren Şeyh Galip, bakın adı nereden geliyor, nereden almıştır adını? B şıkkının cevabını buldum. Tünel meydanından girildiğinde sol taraftaki meşhur Mevlevihane'nin bin yedi yüz doksanlardaki şeyhi. Burası eski bir Rum manastırının yerinde bin dört yüz doksanlarda kurulmuş. Osmanlı döneminde çok özel görevler yapmış önemli bir tarihi merkez. O zaman burada sanatseverler için gözde bir uğrak noktası olmasının neden, nelerin etkisi vardır sorusunun cevabını da buldum. Ee, sanatçıların bulabileceği çoğu malzeme burada bulunuyormuş. C'deki konut ve dükkan kiralarının artmasının ne, nedeni nedir sorusunun cevabı da bulunuyor. Son zamanlarda açılan işte butik kafeler, oteller kiraların artmasına neden oldu ve enstrüman mağazaları da bu yüzden kapandı dedi. C'ye de ulaştım ama A şıkkındaki caddenin İstanbul turizm gelirindeki önemi ve payı nedir ifadesine e, cevap olarak ulaşamıyorum arkadaşlar. Hadi önemini e, bir nebze olsun karşılayan bazı cümleler olabilir ama bunun nedenini, e, e, daha doğrusu payını Ne kadar olduğunu ifade eden herhangi bir bilgi yok. Bu yüzden cevabımız Adana şıkkıdır arkadaşlar. Bu metinden çıkarılacak yargılar arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? A. Edebiyat bir toplumdaki değişim ve dönüşümlerden etkilenir. B. Yazarlık para karşılığında yapılacak bir meslek olarak algılandığında edebi eserin niteliği zayıflar. C. Büyük kitlelere hitap edildiğinde gelir elde edilebilir ancak bu kitabın nitelikli olduğunu göstermez. D. Geniş kitlelerin tercih ettiği yazarlar sanat kaygısından çok popülizm kaygısıyla birey kimliklerini toplumsallığın önüne geçirmektedir. Bakalım arkadaşlar, metni okuyalım. Türkiye hızlı değişen bir ülke. Ben şu anda kırk sekiz yaşımı tamamladım. İlkokula gittiğimde Türkiye nüfusu otuz milyondu. Şimdilerde bunun iki katından fazla. Şu anda oturduğumuz kafe bundan otuz sene önce yoktu. Sadece bu kafe değil, bu site de yoktu. Elbette bu hızlı değişim yazın dünyasını da etkiliyor. Yazın dünyası derken ee, arkadaşlar edebiyat dünyasını kastediyor. Dolayısıyla A şıkkına ulaşılabilir. Edebiyat bir toplumdaki değişim ve dönüşümlerden etkilenir. Eledim. Devam edelim şimdi. Beklentiler değişiyor her şeyden önce. Örneğin ben kitap yazıyorum ve beklentilerimi olabildiğince düşük tutuyorum. Para kazanmayı ya da e, tanınmayı beklemiyorum. Böyle kaç yazar var? Çok fazla yok günümüzde. Günümüz yazarlarının bir kısmı yazıdan para kazanmayı amaçlıyor. Bu doğrudan yazarın kalitesini düşürecek bir şeydir. Çünkü kitap yazmaktan para kazanıyorsanız geniş kitlelere hitap etmek zorundasınız. O zaman yazarlık para karşılığında yapılacak bir meslek olarak algılandığında edebi eserin niteliği zayıflar yargısına ulaşabilirim. B'yi eledim. Ardından devam edeyim. Geniş kitlelere hitap etmek içinse kaliteyi düşürmeniz gerekir dedi metinde. C'de ne diyor bakalım? Büyük kitlelere hitap edildiğinde gelir elde edilebilir ancak bu kitabın nitelikli olduğunu göstermez. Zaten niteliğini düşürür eserin diyordu. Buna da ulaşılabilir. D'ye bakalım. Geniş kitlelerin tercih ettiği yazarlar sanat kaygısından çok popülizm kaygısıyla birey kimliklerini toplumsallığın önüne geçirmektedir. Bundan bahsetmedi. Yazarların birey kimliklerini toplumsallığın önüne geçirmek zorunda olduğundan bahsetmedi. Sadece geniş kitlelere hitap etmek için kaliteyi düşürmeniz gerekir dedi. O zaman D şıkkındaki yargıya e, ulaşılamaz. Bu soru için cevabımız Denizli'dir arkadaşlar.
Bu dizelerin şairi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. İnsan ilişkilerinin geleceği adına kaygı duyduğu. B. İnsanlar arasındaki bağın çıkar ilişkisinden öteye geçmemesinden şikayet ettiği. C. Yaşamın getirdiği sorunlar karşısında tembelliğe kapıldığı. D. Toplumun empati duygusunu yitirmiş olmasını eleştirdiği. Bakalım hangisine ulaşılamayacak şair hakkında? Ne kadar uzaksa bir felaket sizden, o kadar mutlusunuz. Unuttunuz başkalarının acısını duymayı. Küçük çıkarların büyük kurnazları. Alışverişe döndü tüm ilişkileriniz, hesaplı, planlı. Sevgileriniz ayaküstü, ilgileriniz koşar adım. Şimdi insan ilişkilerinin geleceği adına kaygı duyduğu söylenebilir. Çünkü artık samimiyetten uzaklaştığını düşünüyor diyebilirim. A söylenebilir. B. İnsanlar arasındaki bağın çıkar ilişkisinden öteye geçememesinden şikayet etti. Evet, tüm ilişkileriniz hesaplı planlı diyor. Çıkar ilişkili diyor. Eledim. C. Yaşamın getirdiği sorunlar karşısında tembelliğe kapıldı. Burada tembellik yok arkadaşlar. Bir şikayet var ama tembellik asla yok. Buna ulaşamam. D. Toplumun empati duygusunu yitirmiş olmasını eleştirdiği. Evet, karşınız, karşınızdaki kişinin yerine kendinizi koymayı unuttunuz diyor. Ee, şöyle diyor aslında, ne kadar uzaksa bir felaket sizden o kadar mutlusunuz. Unuttunuz başkalarının acısını duymayı. Burada empati duygusu e, yitirildi demek istiyor. D'ye de ulaştım. Fakat C'de belirtilen yaşamın getirdiği sorunlar karşısında tembelliğe kapıldığı ifadesine ulaşamam. Bu soru için cevabım C olmalı. Bu infografikten Ertuğrul Gazi ile ilgili yargılarından hangisine ulaşılamaz? Bir tane görsel verdi yukarıda arkadaşlar. Bakalım, okuya okuya gidelim yargıları öncelikle. bir. Osmanlı padişahlarından Çelebi Mehmet, üçüncü Mustafa ve ikinci Abdülhamit tarafından adına türbe yaptırılmıştır. iki. Geniş bir toprak parçasında altı yüz yıl hükümdarlık yapan Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerini atmıştır. üç. Selçuklulara Moğollarla e, yaptıkları savaşta destek verdiği için kendisine Anadolu Selçuklu hükümdarı tarafından Ankara civarındaki Karacadağ bölgesi e, ikta olarak verilmiştir diyor. dört. Söğüt'e yerleşmesinin ardından verdiği diplomatik mücadele ile çevresindeki beylik ve devletlerle iyi ilişkiler kurmuştur. Hangisine ulaşılamaz? Şuradan başlayalım.
Doğum tarihi kesin olarak bilinmeyen Ertuğrul Gazi'nin bin yüz seksen dokuz bin iki yüz seksen iki yıllarında yaşadığına inanılıyor. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi geniş bir coğrafyaya altı asır hükmeden bir medeniyetin temelini atması, güç, adalet ve iyilik timsali olmasıyla yüzyıllardır yad ediliyor. O zaman ikinci yargıya ulaşılır. İki olanları eleyin. B ve C gitti. Şuradan devam. Karacahisar Kalesi'ni aldı ve akabinde Söğüt'ü fethetti. Kayı boyu Söğüt'ün fethinden sonra büyük gelişme gösterdi. Ertuğrul Gazi Söğüt'e yerleştikten sonra hem Bizans boyları ile mücadelesini sürdürdü hem de diplomasiyi kullanmak suretiyle Rum beyleriyle yakınlaşmaya başladı. O zaman dördüncü yargıya da e, ulaştım arkadaşlar. Dördü de eledim. Bakın sadece cevap ortaya çıktı. Cevap Adana. Diğerlerini de okuyalım. Kayı boyuna liderlik ederek çevresindeki beylik ve devletlerle iyi ilişkiler kuran Ertuğrul Gazi'nin vefatından sonra yerini oğlu Osman Gazi aldı. Şuradan devam edeyim. Ertuğrul Gazi ile Halime Hatun evlendiğinde Osman, Sarubatu ve Gündüz olmak üzere üç oğlu dünyaya geldi. Sivas yakınlarında yakınlarında Büyük Moğol Birliği ile savaşında Selçukluların yardımına karşın e, zaferle, zafere büyük katkısı bulunan Ertuğrul Gazi'ye Anadolu Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat tarafından Ankara civarındaki Karaca bölgesi ikta olarak verildi diyor. Evet, üçüncü yargıya da ulaştım. Üçü de eledim buradan. Devamını artık okumama gerek yok. Sadece birinci yargıya ulaşamam diyebilirim. Cevap Adana arkadaşlar. Şimdi burada onarımlar gördü diyor ayrıca. Hadi bire de bakalım. Adana türbe yaptırılmıştır diyordu birinci yargıda ama burada onarımlar gördüğünü söylüyor. Zaten bir padişaha üç kişi tarafından türbe yaptırılırsa üç tane türbesi olur. Bu da çok mantık dışıdır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana şıkkı. Ee, bu parçada anlatılmak isteneni en iyi özetleyen şiir aşağıdakilerden hangisidir? Parçaya bakalım. Bizi en çok sevdiklerimiz üzer. En fazla onlar kıyar bize. Çünkü nereden vuracaklarını en iyi onlar bilir. Gözümüzü onlar yaşa boğar, yüreğimizi her defasında en yakınlarımız dağlar. Halbuki onlardan koruma bekleriz. Onlara sığınmak isteriz. En sakin limanlarımızın onlar olduğunu düşünürken en büyük fırtınalara yine bu limanlarda tutuluruz. Düşmanlarımızın yaptıkları böyle üzmez bizi.
Onlara hazırlıklıyızdır çünkü. O yapmayacak da kim yapacak deriz. Onlar vursa da acıtmaz. Ya dostlar? Onlar vurunca sadece yıkılmayız. Paramparça oluruz. En iyi özetleyen şiir hangisidir? Bakalım. A. Şu kanlı zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zar eyler beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar, ille dostun gülü yaralar beni. Ee, şimdi zalimin attığı taşlar beni yaralar ama dostun attığı gül bile daha fazla zarar verir bana diyor. Dolayısıyla yukarıdakileri sanki en iyi özetleyen A gibi. B'ye bakalım. Hayal meyal şeylerden ilk aşkımız, hatırası bile yabancı gelir. Hayata beraber başladığımız dostlarla da yollar ayrıldı bir bir. Bu genellikle işte dostlukların bittiği, hayatın sonuna gelindiğiyle alakalı bir şiirin e, parçası diyebilirim. C'ye baktım. Yar diyerek yan yana, can teslim ettik canana. En yakınım kıysın bana, elinden öldürmem beni. Burada da e, tam aslında yukarıdakilerde, yani yukarıdaki metinde anlatılan özetlenmiyor arkadaşlar. Ne diyor? En yakınım kıysın bana, elinden öldürmem beni. En yakınım bana istediğini yapabilir diyor. Bundan gocunmam diyor. Oysa yukarıda şeyi söylemek istiyor. En fazla bizi dostlarımızın yaptığı şeyler yaralar diyor. Eledim. Özetlemiyor. D'ye baktım. Bin cefalar etsen almam üstüme. Gayet şirin geldi dillerin dostum. Varıp yad ellere gönül verirsen, kış ola bağlana yolların dostum. Burada da e, dostluğun önemini vurgulayan bir e, metnin özeti niteliğinde bir şiir olabilir diyorum. Dolayısıyla cevabımız A. Tekrar okuyalım. Şu kanlı zalimin ettiği işler, garip bülbül gibi zar eyler beni. Yağmur gibi yağar başıma taşlar, ille dostun gülü yaralar beni. Yani yakınlarımızın yaptığı şeyler bizi daha çok yaralar diyor. Metinde anlatıldığı gibi cevap Adana sevgili gençler. Bu metinde anlatılan durumu üç tane parça verdi. Metinlerinden hangileri örneklendirmektedir? Bakalım. Mimar Sinan hayat hikayesini kendi ağzından anlattığı Tezkiretül Bünyan adlı kitabında mimarlık bilgisini nasıl geliştirdiğini şöyle anlatıyor. Ustamın eli altında tıpkı bir pergel gibi ayağım sabit olarak merkez ve çevreyi gözlemledim. Sonunda yine tıpkı bir pergel gibi yay çizerek görgümü artırmak için diyar diyar gezmeye istek duydum diyor. Bakalım hangileri örneklendirmekteymiş. bir.
Şiirimin kökleri yurdumun topraklarındadır. Dallarıyla bütün topraklara, doğuda, batıda, güneyde, kuzeyde uçsuz bucaksız yayılan topraklara, o topraklar üstünde kurulmuş medeniyetlere, büyük dünyamıza uzanmak istedim. Yani yukarıdaki gibi ustanın eli altında bazı şeyleri gördüm. Ardından bütün coğrafyaya yayılmak, herkesi kapsamak istedim diyor arkadaşlar. Yukarıdaki metni örneklendirmekte. O zaman bir cevapların arasında olacak. iki. Kendisine yöneltilen soruyu şöyle yanıtladı Yaşar Kemal. Çukurova'yı yalnız ben yazmıyorum. Tolstoy yazıyor. Dostoyevski yazıyor. Çukurova'sını yazmayan hiçbir yazar büyük romancı olamaz. Ben Çukurova'yı herkes kadar yazdım. Çünkü dünyanın her yerinde Çukurovalar var. Burada daha çok yerellikten bahsediyor arkadaşlar. Yukarıdaki metni örneklendirmiyor. İki olanları elediğimde cevap ortaya çıktı gibi. Bakalım üçe. Kadir'i pek severim. Yeri yüreğimin başında olan şairlerin, şairlerdendir. Onun şiiri biziz. O bizim çiçeğimizin, bizim arılarımızın balını damıtır şiirine. Bizden olduğu içindir bu kadar sevilmesi. İçinde doğduğu, gülüp ağladığı bu toprakların ürünüdür ve öyle de kalacaktır diyor. Şimdi burada arkadaşlar yine bu toprakların ürünüdür derken yerellikten bahsetti, lokallikten bahsetti. Bunu da elemem lazım. Yukarıda Mimar Sinan'la ilgili verilen metni örnekleyen sadece birinci metindir diyebilirim. O zaman cevap Adana olmak zorundadır.